Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnşallah fitreyi terazide dartacağız. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buğdaydan bir sağ, kuru üzümden bir sağ, hurmadan bir sağ, arpadan bir sağ, pirinçten bir sağ ve kuru üzümden bir sağ verilmesi lazım diyor. Bir sağ dört avuç, insanın dört avucu bir sağ yapıyor. Bakalım dört avuçtan kaç kilo çıkacak? İnşallah biz teraziyi sıfırlayalım. Kabımızın da darasını alalım ve bakalım inşallah. İnşallah avuçlayacağız şimdi. Bu insanın kendi avucu. Bir, iki, üç,
Çöpün var mı abi ya?
Dört. Yine aynı şekilde dört avuç buğday koyduk. Dört avuç buğday 1 kilo 432 gram. Bu benim avucumdan. Tabii insanların avuçları değişiyor. Benim avucumdan daha büyük avucu olanlar Allah alem yani 1,5'u geçer, 1700 gram falan. Bu dört avuç bir sağ. Bir sağının kiloya çevrilmesi dediğimiz gibi 1 kilo 432 gram, 1,5 kilo buna diyelim. Başkasının dediğimiz gibi avucu daha büyük olabilir, 1,5 kilo olabilir, bir 750 gram olabilir. Yani bu dartı budur. İnsanların avucuna göre bu değişir dartının kilovatı. O yüzden yani bir sağ dört avuç. Kişinin avucuna göre bu işlem değişiyor. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Şimdi fıtranın, Ramazan fıtrasının hesabını yapacağız inşallah. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hurmadan bir sağ, üzümden bir sağ, buğdadan bir sağ, pirinçten bir sağ ve işte tahıllardan birer sağ olmak üzere fitrenin verilmesi lazım. Birer sağ insanın dört avucu. Dört avuç bir sağ. Bakalım dört avuç bir sağ kaç kilo geliyor? Evet. Ben darasını aldım leğenin. Bu bir. Bu iki. Bu üç.
Bu da 4. 4 avuç bir sağ yapıyor. Bir sağ yaklaşık 1 kilo 432 gram. Bu avuca göre değişiyor. Kişinin avucuna göre değişiyor. Yani 1,5 kilo da olabilir. 1 750 gram da olabilir. Onun için kişi vereceği zaman kendi avucuyla darttığı zaman bu şekilde dartacak. Benim 4 avucum bir sağ 1 kilo 432 gram yapıyor. Bu pirinçten. Evet, İslam'da fitrenin hükmü budur. Bir sağ buğdaydan, arpadan, üzümden, hurmadan, pirinçten, kuru fasulyeden ve bu kuru maddelerden, baklagillerden kişi bir sağ dört avuç dartıp böyle vermesi lazım. Bunu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, sahabi, tabi'in, etba tabi'in bunu uygulamıştır. Evet, inşallah bu kadar. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.